Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve en güzel kalitede yapmaya çalışacağım. Ve yanımda abim var.
Selamünaleyküm.
<laughs> Neyse. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Abi bu videoyu editleyecek abim benim bilgisayarımdan. Camtasia yükledik.
Senin bilgisayarından değil, benim bilgisayarımdan.
Ne? Hayır öyle demiştim. Neyse.
Neredesin? Bana ne?
Bugün sizlerle, bu arada abim yani aramız bozulabilir, o yüzden ben şey yapabilirim yani. Kendi ilk videomu editliyorum diye şey yapabilirim arkadaşlar. Video çekebilirim istesem de. Yani bilmiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bugün yayın yapabilirim ve bu El Primo denilen El Primo kahramanı 20 yapacağız.
Abi o zaman 4 saat falan oluyor değil mi?
Evet 4 saat olur yani. Ya da 1 2 saat olur yani.
O zaman sana canlı yayın anahtarı alayım mı ya bu yapman için bugün? İstiyorsan hemen alırım bak, 5 saniyemi sürmez.
Yani zaten OBS'den yapabilirim.
OBS için, onun için önemli.
Ama Mortis
Onun bir kodu lazım. O kodu alayım mı sana? Senin
arkadaşlar bu arada bakın bu Mortis'i ben 8'de kaldı çünkü çok kötü oynuyorum Mortis ile.
canlı yayınını bak şöyle. Senin canlı yayınını şu anda ayarlıyorum.
Aa ben şey yaparım ya OBS'den.
Oğlum OBS'den direkt yapılmıyor ki.
Bu arada arkadaşlar
Şuradaki kod tek bende var, onu da sana ver.
yani tek kupa yolu olan karakterim şey Emz, bakın.
Ne yapacağım bro?
Emz Poco'ya aşık. Bakın çünkü. Merhaba. Merhaba aşkım diyor. Ben de iyiyim vallahi, okuldan daha yeni çıktım geliyorum işte. Diye şeyler söylüyor. Yani
Başlık Brawl Stars canlı yayın mı yapayım?
Byron değil mi bu karakter? Herhalde Byron'dı. Ve artık oyunda 4 tane kromatik var. Daha çok eskilerden tek bir tane kromatik vardı. O da tek Gale'dı. <laughs> Çok güzeldi. Neyse o zamanlar kötüydü. Burada efsanevilerimiz var. 2, 4, 5.
Şimdi ben senin Photoshop'unu ayarlıyorum.
Bakın benim burada Sandy'm var. Adam Sandy. Benim bütün her şeyden var. Kromatikten var, efsaneviden var, gizemliden var, destansıdan var, süper enderden var. Sonra bir dakika, bu neydi? Süper ender. Sonra Ender savaşçılarım tamam. Yani oyundaki bütün her şey tamam bende. Kupa yolu karakterim var bir tane.
Ahmet seni arkadaşlar şu anda Ahmet'in canlı yayını için ayarlamalar yapıyorum.
Abi.
Bunları Ahmet'in yapması yapamaz zaten de.
Bu arada benim ilk videom canlı yayın gibi olmuş. Tabii farkında değilim yani.
Abi ben şimdi
Eskiden bu arada artık süre tutuyordum. Yani süresi vardı yanda. Ama artık tutmuyorum çünkü bilgisayardan yaptığım için.
PN'di.
4K yapamıyorum ama. Neyse yani, neyse. Hadi bakalım. Burada Bekintoşlar var. <laughs> Ama buraya tabii dağıt koyacağız. Yani sansür koyacağız.
Sen konuşmayı bilmiyorsun yani.
Burada kulübüm var. Ama kulübümü söylemem. Çünkü kulübüm yok. Bu arada arkadaşlar kulüp kuracağım şimdi. Kulüp adı. Yenilmez. Yenilmezler. Yenilmezler. Açıklama.
Arkadaşlar ben de yanında Ahmet'in canlı yayını ayarlıyorum.
YouTube.
<laughs>
YouTube ya da neyse ya, buraya açıklamaya bir şey yazalım böyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya da açıklama yazmayalım.
Primo ağlayacak şimdi bak. Ağlatıyorum Primo'yu.
400 kupalı gelsinler. Aile dostu gelmesin. TR.
Ama o zaman kimse giremez ki.
Aa dur, burada şey var.
Yaş kısıtlaması geliyor yani.
Aa bir dakika, ben buradan Türkçe yapmaya çalışacağım. Burası dil mi? Herhalde bizimki Türkçe. Bakacağım bir dakika.
Ya sen onu da mı bilmiyorsun oğlum?
Dişti. Neyse. Aa dur. Bunu değiştirelim. Savaşçılar bu olsun yani. Oluştur dedim. Evet. Şu an kaç kupa olduğumu görüyorsunuz. Ve yenilmezler kulübüme kurdum şu an. Bakın. Ve kimse yok. Dırırın, çık, bum, bum. Neyse. Hadi. Duyuru.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Yok, yok, tamam. Ada işgali, işgal. Tam gaz. Tam gaz basıyor.
İlk defa okumayı öğrendim.
Basıyoruz YouTube'a mesela. <laughs> Oğlum ha. Oo, güzelmiş abi.
Evet.
Ben şu 3'e 3'ü seçiyorum bir dakika.
Ne oluyor?
Şu mu?
Ahmet'in
Evet. Şimdi buna Barley ile girilir. Barley. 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 Altın Barley'i seçtim. Bir dakika. Bir dakika. Şunu seç dedim. Cam basacağım kendime. Ve E'ye tıkladım, giriyor. Hadi bakalım. Bu arada bu tip videoları sevmiyorsanız dislike atın ve ben bu tip videoları sevmiyorum. Saklambaç falan atar mısın deyin yani.
O neydi?
Aa abi. Dur güzelmiş. Dur güzelmiş abi.
Aa, kim yaptı oğlum bu maçı?
Abi ya. Ben bir şey yapacaktım.
Onun için yakın mesafe karakteri.
3 eksi yedik. Hadi neyse o zaman videoyu kapatıyorum. Bu kadar sıkıcı oldu ama neyse.
Bunu Oğlum bu videoyu yap, ben montajlamam, sen de montajlama.
Montajlama. Videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Son abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olup like atanları yoruma yazsın ben oldum diye. Ve ben de onlara kalp göndereceğim. Like atacağım onların şeyine, kanalına varsa abone de olacağım ve şeyden like atacağım. Yorumuna like atacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeniden bay bay.